İnternet Cafe Simulator ikinin on dolardan dört dolara düştüğünü gördükten sonra oyunu satın almaya karar verdim. Ve nasıl bir oyunmuş hep beraber bakalım. Evet, şimdi oyuna başladık. Asansöre bindim. Asansör titriyor ve çok yavaş. Bu ne lan? Evet, aç kapıyı, aç aç aç. Bakalım etrafa. Ben bu oyunu oynadım. Çoğu YouTuber'da da gördüm.
Evet.
Evet, internet kafeye geldim. Space ile bilgisayarı açıyorum. Allah, gerçek sanki bilgisayar açılıyor. İnternet kafeyi açıyoruz şu şekilde. Biraz ben oynadım. Etraftan anlıyorsunuz zaten. Gidip oyunu baş başa anlamaktansa mesela müşteri geldi şu an. Böyle post cihazıyla da ödeme yapabiliyorlar. Evet, müşteri ne izliyor? Bak, tövbe tövbe, izlediği şeye bak. Ama Donald Trump'sa izler baba.
Oo,
Donald Trump ayıp ama beraber izleyelim. Biraz Donald Trump'la hemen izleyelim biraz. Bir şey olmaz. Donald Trump'la keyif yaptıktan sonra gidelim, yeter. Müşteri bekliyoruz şu an yani.
Vallahi bizim garsonumuz.
Lavaboyu.
Burada V I P masamız var.
Evet, şöyle bu V I P masası.
V I P.
Yani bayağı iyi dizdim. Biraz para verdim. Allah da herhalde güzel bir para verecek bize. Yani vermesi lazım. Öyle bir masaya oturmak. Şey, altmış sekiz dolar mı? Vermeseydin.
Steam'e gireceğim.
Neyse. Şimdiden biraz oyun alalım.
Hayır, hayır. Bunlar satın aldım.
Şunu alayım. Zaten oyunları, bunlar oyunları da bilmiyorum pek çok.
Şimdi
Bir şeyler yazıyor ama.
evet.
Alalım yüz yirmi dolar al gitsin.
Nerede P U B G? Aldım.
P U B G herhalde bu. Bunu bilmiyorum.
Sports.
Bilmiyorum ya çoğunu. Among Us var. Among Us önemlidir. Satın al. Evet, yeter. Fazla oynamıyor. Zaten paramız yok. Paramız olsun daha neler ne yapacağız. Ya yeter herkes de. Neler izliyorlar ya. O kadar oyun aldık. Gidin oyun oynayın kardeş. Evet, burada boş.
Bir şeyler yapmak lazım oraya. Lan trap yeter lan, ikinci defa geliyorsun arkadaş. Biraz az gel. Biraz yerleri süpürek. Bu oyunda e, yerler çok çabuk kirleniyor. Niye ben de bilmiyorum. Adamlar sanki çöp çöp yok, evet doğru. İnternet kafede çöp yok. Doğrusu nereye atacaklar? Yere atacaklar tabi. Sil baba, sil sil sil. O benim internet kafe benim maşallah.
Yapıyoruz.
Kasa şekil. Evet abla geliyor. Bekleyelim para versin. Güvenlikçi de herhalde güvenlikçi de kaçmalarını sağlıyor. Mesela bak şu an vuracak ona. Evet dövdü onu ve parasını geri aldı onun. Oyunda biraz sabır önemli. Şöyle yetenekler var. Yeteneklerini güçlendiriyorsun. Güçlendikçe daha çok para kazanıp daha güçlü yumruklar atabiliyorsun. Yani yetenekler önemli. Mesela ben kuvvetimi yükselttim şu an. Bu da ver paramı dayı. iki yüz altmış sekiz mi? Bekliyoruz yani dediğim gibi sabır oyunu. Öyle hemen olacak bir iş değil. Evet biz de bir şeyler yapalım yani. Yapılacak bir şey kalmadı. Böyle yorumlarımıza bakalım. İki yıldızlık internet kafeyiz ya.
Olmuyormuş.
Böyle spreyle biraz buralara bir kirlenmiş. Kokusu böyle artık temizlememiz lazım. Yeter. Bahis. Bağış yapıyorlar lan bir de bize enayiler. Vallahi şu an boş boş takılıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Biraz daha yerleri süpüreyim. Lan oğlum çok sıkıldım ya.
Herhalde bunlar da sana yeter.
Ne yapayım? Güvenlikçi maşallah döven kişilere de bize e-mail olarak atıyor. Ben bu müşteriyi dövdüm. Ne yapalım? Evet biraz kasa açak doğru. Şöyle. İlk baş düşük kasayı açayım. Hangisi? otuz dokuz dolar. Evet zarar ettik. Şöyle kartlar çıkıyor. Kartlardan birini seçiyorsunuz. Mesela ben seçtim. Şu an on beş dolar zarardayım. doksan dokuzu açtım. Bak şu an üç yüz altmışlık çıkardım. Lan. Bilgisayar yanıyor. Çabuk çabuk çabuk.
Cenk, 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 cenk. Böyle bilgisayar niye yanıyor bilmiyorum. Adam C S bir altıda kasayı yakıyor maşallah. Artık C S bir altıda da ne yapıyorlarsa. Oo, paralar da gelmiş. Evet, en son burada kaldık. Bir daha açtım. Şöyle seçtim bunu, yüz elli dolar. Mesela elli dolar kardayım. Gaza geleceğim ya, gaza geleceğim. dört yüz doksan dokuzda açacağım. Açtım. İnşallah zararda çıkmam. Aşağıdan birini mi seçsem? Evet. Uuu. Bayağı kardayım. Risk aldım ama kazandık. Ama yeter. Fazla kumar işi bozar baba. Biraz zomzomdan biraz bir bilgisayar dizelim yani. Mesela yüksek bilgisayarlar var. Biz bütçemize göre en iyisini dizmeye çalışacağız. Benim dört bin beş yüz lira param var. Bir P C dizelim. Mesela burada ateller var. Koltuklar var. Ben beyaz koltuğu alacağım. Onu sevdim. Klavyelerden de iyisini alayım ya. Hangi be o da beyaz olsun. O da beyaz olsun. dört yüz beş yüz elli lira. Onu alayım. Monitör olarak da beyaz yok ama bin yüz liralık bizi idare eder. Para veren var mı? Evet. Paranız gelsin. Başka faremiz var. Fare. O gamer mouse. Bu güzel. Bunu alalım. Başka başka bir şey kalmadı herhalde. Almadığımız. Ben hemen oynatalım sepeti. bin üç yüz bu, altı yüz elli beş, beş yüz elli, bin yüz, yedi yüz, toplamda dört bin üç yüz. Bütün para bitti. Şimdi oyunda böyle toplayınca işte daha yüksek bilgisayarlar toplayınca yüksek para veriyor. Ver paramı. Oo, güzel para verdi. Maşallah bizim görevci de işini yapıyor. Maşallah.
Evet, siparişimizi bekliyoruz. Gelsin de bilgisayarımızı dizelim. Lan bizim panda gidiyor. Bağış kutumuza yirmi üç lira. Bağış bırakırlar bize. Bağış. Bu kim ama dilenciye bak. Aha geliyor gelmekte olan. Siparişimiz geliyor. Maşallah koş baba koş. Devele getirdiler siparişimizi. Hmm, üstünde ne yazıyor? Ya neyse aç gitsin zaten ne olduğu belli değil. Aç. Masayı masa monitör klavye. Masa e, masa almayı unuttuk. Evet evet evet. Masa almayı unuttuk. Evet. Şimdi bir masa alalım. Paramı ver. Tamam güzel. Bir tane de masa alalım. Çünkü onu unuttuk. Masa masa. Evet buldum. Evet. Pro Gamer masasını mı yoksa Gamer tablet? Pro Gamer alacağım ya. O daha güzel gibi. Onu hemen sipariş ettik. Deveyle gelecek zaten. Param ver abi. O bak kartla ödedi. Şöyle yerleri süpürelim. Oğlum çok kirleniyor be yerler. Siparişimiz gelene kadar temizleyek de bari biraz temiz dursun. Kötü yorum yapmasınlar. Şöyle o çok kirli lan. Ha, bu boş bu. Dur dur dur. Şey vardı. İnternet kafeye oda spreyi alacağım. O bizi yani hiç kirli bırakmayacak. Şöyle burada değil. Ha burada olması lazım. Aşağı iniyorum. Ha şu oda spreyi. Yani artık sprey sıkmamıza gerek yok. Yangın için de alalım. Başka zaten lavabo, lavabo önemli. Ayna alalım. Kurutucu alalım. Param ver. O devemiz de geldi. Heh, masamız da geldi. Oo. Şimdi çok iyi bir P C dizeceğiz. Şu en köşeye dizeceğim. Sol. Işıklı ha bir de masamız. Bayağı iyi. Yani şu an en iyi P C'mi yapacağım. Zaten bir güzel P C'm var. Bir de bu olacak. Şimdi koltuğumuzu alalım. Zaten bu masaya oturan iyi para verecek. Şöyle atalım. Hop. Evet şu an güzel.
Oda spreyi şu şekilde duruyor. Bak, aa bak artık full de. Hiç oda şey spreyle uğraşmamıza gerek yok. Şimdi kasamızı alalım. Kasamızda maşallah şekil. O ters duruyor. Ters. Heh, şöyle alayım. Çevirmem lazım. Şu şekilde attım. Bu içi de güzelmiş. Hemen monitör. Monitör de güzel aldık. Şu şekilde bunu da çevirelim. Kattım. Klavyem. Klavyeyi de beyaz aldım. Koltukla uyumlu olsun. Bunu da çevireyim. Bir mouse kaldı. Onu da alayım. Mouse da güzel. Bize pembe rengini mi göndermiş yoksa? Bu rengi bile güzel yapmışlar lan. Bunu da çevireyim. Ve katayım. Hoppa. İşte bu. Buraya oturan bin dolardan aşağı vermesin kardeş. P C güzel, monitör güzel. Oh şekil oldu yani.
Oturan zaten mesela.
Böyle bir bilgisayarım olsun. Yeter. Bu da yani bu da güzel. Bir de şuradaki bilgisayar güzel. Evet. Yani bu oyun bu şekilde. Saati de görebiliyoruz. Şimdi oyunda bir yer daha var. Onu da sizlerle göstereyim. Yani <laughs> pavyon gibi bir yer. Artık neler yapıyorsun bilmiyoruz ama ona bir deneyelim. Şu anda dediğim yere geldik. Şöyle abiye yüz dolarını verelim, depomuzu açsın. Çünkü gizli bir yer maşallah. Bura tuvalet diyecektim ki ne, bu adam niye burada yatıyor? Evet abi şöyle makineler var. Çevirelim, yüz dolarımız gitti. Ulan kumar üstüne kumar. Bu oyunda kumar üstüne. Bir daha basalım. Maksat denemiş olalım. Bir tane çıkarsa iki bin. Dört tane çıkarsa on bin. Beş tane çıkarsa sekiz bin diye anladım da inşallah doğru anladım. Evet. Aha şu an yüz dolar kazandım. Bir daha çevireyim.
Ee, işte böyle bir şey. Önemli olan burası baba, burası. Burada odanın içinde mafyalar var. Şimdi mafyalarla kumar oynayacağız. Şu şekilde iki yüz yapayım. Evet. Oyunu bilmiyorum bu arada. Rastgele tıklayacağım. Aa oğlum bir şey yapmadım, kazandı dedi. İki katı para kazanıyorum. Ee, oyunu bilmiyorum. Hit veya stand diyor. Hangisi? Stand bastım. Kazandın dedi. Baba şu an dört yüz dolar kardayız. Neyse bir dört yüz oynayalım. Ee, bir hint olsun. Hint ne demek? Bilmiyorum. Ee, bir de standa yine basayım. Kasa kazandı. Baba dolandırıyorlar. dört yüz lira kazandık. dört yüz lira da gitti zaten. Bura ne alemde arkadaş? Millet burada bir iş güç peşinde herhalde. Ne işler ve ne güçler peşinde olduğunu bilmiyorum. Oo abla güzelmiş. Ne diyor? O bu bir şeyler diyor. Çıkalım yeter. Bu oyunun burası da bu şekilde. Böyle abi var. Ee, şurada da bir at yarışı var. <laughs> Bunu da oynayalım. Zaten kumara battığımız kadar battı. yüz dolar buna verdim. yüz dolar da bu ata vereyim. Şimdi ben bütün atları seçtim. Maşallah. Biraz saniye var. yirmi saniye sonra başlıyor. Ben bütün atları seçtim. Vallahi bunu da bilmiyorum bu tarafı nasıl. Bekliyoruz. Bütün atları oyladım. Her türlü kazanacağım baba. beş tane at var. beş ata da yüz dolar yatırdım. Evet. Koşuyorlar. Evet, birinci yeşil at. Şimdi kırmızı at birinci oldu. Vallahi kim kazanırsa umurumda değil. Hepsine yatırdım. Evet, sonunda bu hangi renk lan? Evet. Oo, siyah at koşturuyor maşallah.
Alo. Ne oldu?
Ya çağıracaktım da bayağı oldu, ben geliştim, neyse.
Birinci oldu siyah at.
Boş ver, hadi görüşürüz.
on dakika olmuş amına.
Vallahi siyah at kazandı gibi ya.
on dakika olmuş.
Maşallah. Adamlara fark açtı adam lan.
Tamam, on dakikada geliştim.
Tamam hadi.
Ne oldu? He, bu o değilmiş. Pardon.
Ve siyah at birinci gidiyor. Kırmızı at nasıl yetişiyor onu da bilmiyorum. Aa, bin dolar mı? O siyah at kazandı, bin dolar kazandım. E oğlum çok çok mantıksız lan. bin dolar kazandık harbi harbi. Evet, sen de paranı ver. Evet, oyun bu şekilde. Yani oyunu az çok öğrendim. Siz de öğrenmiş oldunuz artık bu videoyu izlemişseniz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim. Görüşürüz. Bay bay.